Bulut mu olsam, gemi mi? Yoksa yosun mu olsam, balık mı yoksa? Deniz olunmalı oğlum. Bulutuyla, gemisiyle, balığıyla, yosunuyla. Deniz olmalısın oğlum. Deniz. Nazım, Plehanov gemisi ağır ağır denizin maviliklerine doğru açılırken bir daha göremeyeceği ülkesine son bir kez bakıp iç geçirmişti. Arkasında yurdu, zindanlar, ölüm tehditleri ve cefakar halkı. Önünde ise mavi bir deniz, politik görüşleri ve bu emektar halkı için beslediği güzel idealleri vardı. Gemi maviliğe doğru süzüldükçe yurdu dediği coğrafya gözden uzaklaşıyordu. Ve o an başlayan bu yurt özlemi onun son yolculuğuna kadar yanı başında kalacaktı. Nazım Hikmet bin dokuz yüz bir yirmi Kasım tarihinde Selanik'te gözlerini hayata açtı. Ailesi kültürel olarak zengin bir mirasa sahipti. Annesi resim, sanat ve şiirle çok yakından ilgili, birçok yabancı dili bilen biriydi. Babası Hikmet Bey ise Selanik'te Hariciye Nezaretinde bir memurdu. Bunun yanı sıra Nazım Hikmet'in dedesi de şiir ve sanatla yakından ilgiliydi. Ailenin tüm bu sanat ve kültür ile olan güçlü bağları çok yakın zamanda Nazım Hikmet'in ilgi alanlarını da etkileyecek, Nazım Hikmet'in on bir yaşında ilk şiirini kaleme almasını sağlayacaktı. Kısa bir süre içinde Nazım Hikmet ve ailesi İstanbul'a dönmüş, Nazım burada Mektebi Sultani'de ortaokul eğitimine başlamıştı. Nazım'ın henüz daha o yıllarda kaleme aldığı ilk şiirlerinde bile gelecekte ne kadar toplumcu bir şair olacağı anlaşılabiliyordu. Ailesinin de yönlendirmesiyle küçük Nazım Eylül bin dokuz yüz on beşte Heybeliada Bahriye Mektebi'ne kaydoldu. Daha sonra Hamidiye'de güverte subayı stajyeri olarak atanmışsa da sağlık sebeplerinden dolayı yakın zamanda bu görev yerinden ayrılmak zorunda kalacaktı. Kısa bir süre içinde Nazım birçok şiir kaleme almış ve çeşitli şiir yarışmalarında ne kadar yetenekli olduğunu kitlelere aktarmıştı. Dönemin birçok ünlü şairi onun adından övgülerle söz etmeye başlamış ve genç Nazım'ın yıldızı parlamaya başlamıştı.
bin dokuz yüz yirmiye doğru yaklaşırken Anadolu'da büyüyen ulusal bilinç, yurtseverlik ve anti-emperyalist duygular birçok toplumcu şair gibi Nazım'ı da etkisi altına almış ve onu bu varoluş mücadelesine bir katkı koymaya yönlendirmişti. Bu maksat ile bin dokuz yüz yirmi bir yılında arkadaşı Vala Nusrettin ile milli mücadeleye katılmak için Anadolu'ya gitmiş ve Kurtuluş Savaşı adına birçok şiir kaleme almıştı. Bazı kaynaklara göre Kurtuluş Savaşı şiirleri o kadar beğenilmişti ki Nazım Hikmet ve Vala Nurettin meclise çağrılmış, başarıları Atatürk'e takdim edilmişti. Nazım Hikmet bu dönem zarfında bir takım aydınlar aracılığıyla sosyalist fikirleri tanımaya başlasa da sınıf siyasetinin ve Marksizmin zihninde tamamen yer bulması Ekim devrimi ve iç savaşa şahit olacağı Moskova yıllarında gerçekleşecekti. Nazım kısa bir süre sonra eğitimine devam etmek için Anadolu'dan ayrılıp Moskova'ya gittiğinde hayatındaki birçok şey değişecek ve romantik komünist ismini almasını sağlayacak gelişmelerin de önü açılacaktı. Nazım Moskova'ya vardığında Rusya ve Doğu Asya ülkelerinde çığır açıcı olaylar cereyan etmekte, dünya tarihinde ikinci defa işçi sınıfı iktidarı burjuvazi ve toprak ağalarından almak için mücadele vermekteydi. Kısa bir süre sonra Beyaz Ordu ve uluslararası emperyalist burjuvaziye karşı verilen iç savaş kazanılacak, Bolşevikler iktidarını sağlam temeller üzerine oturtacaktı. Nazım burada Doğu Emekçileri Komünist Üniversitesi'nde siyasal bilimler ve iktisat eğitimi almaya başladı. Bu süre zarfında Sovyetlerin siyasi dinamizmi, örgütlülüğü ve toplumcu duruşu onun çok dikkatini çekmiş, Marksizm ve sosyalizm görüşlerini benimsemesine yol açmıştı. Nazım'ın o dönemde yaşadığı değişimler sadece ideolojik olarak kalmamış, aksine Sovyetler Birliği'nde geçirdiği yıllar şüphesiz onun sanat anlayışına da yansımıştı. Burada Mayakovski gibi sosyalist gerçekçilik ve toplumcu edebiyatın ünlü isimlerini inceleme fırsatı bulmuş, sosyalist Sovyet şair ve yazarlarının etkisini şiirlerine aktarmaya başlamıştı. Nazım Hikmet bin dokuz yüz yirmi bir yılında içlerinde Mustafa Suphi'nin de bulunduğu Türkiye Komünist Partisi kadrolarının Karadeniz'de Yahya Kahya ve adamları tarafından katledilmesiyle derinden etkilenmiş, bazı tarihçilerin de inandığı gibi olayın arkasında Mustafa Kemal Atatürk'ün olabileceğini düşünmüştü. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yirmi sekiz Kanuni Sanı isimli bir şiir yazarak bu katliamı anlatmış, rejime bazı eleştiriler yapmıştı.
Şiirdeki Burjuva Kemal teriminin Atatürk'e mi yoksa bir başkasına mı atıf olduğu hala tartışıla gelmektedir. Tüm bu olanlara rağmen Nazım yine de Atatürk'e karşı açık bir cephe almayacaktı. Nazım Hikmet gençliğinden sonra hiçbir zaman Atatürkçü olmamasına rağmen Atatürk'e işgal karşıtı bir bağımsızlık hareketinin ve ilerici bazı burjuva reformlarının önünü açtığı için saygıyla yaklaşıyordu. bin dokuz yüz yirmi dört yılının başlarında Sovyetler Birliği kurucusu önderi Vladimir Lenin'in hayatını kaybetmesiyle Nazım diğer eşitliğe ve sosyalist fikirlere gönül vermiş Sovyet yurttaşları gibi onun mezarı başında nöbet tutmuş ve bunu yazdığı otobiyografi şiirine konu edinmişti. Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte yine gizlice Türkiye'ye dönmüş ve Aydınlık Dergisi'nde çalışmaya başlamıştı. Türkiye Komünist Partisi'nin Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte yapılan kongresine katılmış ancak polis tarafından izlenmeye başlanınca İzmir'e geçmişti. Kısa bir süre sonra yazdığı şiirler ve komünist faaliyetleri nedeniyle hakkında davalar açılacak ve on beş yıl kürek cezasına çarptırılacaktı. Nazım bu politik baskılar ve tehditler yüzünden tekrar Sovyetler Birliği'ne dönmek zorunda kaldı. Sovyetler Birliği'ne döndüğünde çeşitli alanlarda çalışmış, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk şiir kitabı olan Güneşi İçenlerin Türküsü'nü Azerbaycan Sosyalist Sovyet Cumhuriyeti'nde yayımlamıştı. Kısa bir süre sonra Türkiye'ye gizli yollardan geri dönmeye çalışsa da Hopa'da yakalanıp mahkemeye çıkartılacak, idamı istenecek ancak nihayetinde beraat edecekti. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının sonlarına doğru serbest bırakılan Nazım İstanbul'a geçmiş ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında politik faaliyetleri yüzünden tekrar tutuklanmıştı. Komünist kimliği ve faaliyetleri sebebiyle bin dokuz yüz otuz bir yılında tekrar tutuklanmış ve kısa bir süre sonra yine aklanmıştı. Nazım Hikmet serbest kaldıktan sonra çeşitli şiirleri ve oyunları kaleme almış, kapitalist düzen eleştirilerine eserlerinde yer vermeye devam etmişti. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir dizi tutuklanma ve yargılama daha yaşayan Nazım, en son bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tutuklanıp yargılanmış ve yirmi sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Bu dönemler Atatürk'e suçsuz olduğunu bildiren bir mektup yazacak ancak bazı tarihçilere göre Atatürk'ün sağlık durumu sebebiyle geri dönüş alamayacaktı. Devletin elinde hiçbir kanıt bulunmamasına rağmen Nazım'ı mahkum etmiş ve bu davanın aslında hukuksal değil politik bir hamle olduğunu kanıtlamıştı.
Nazım bin dokuz yüz elli yılında çıkarılacak af yasasına kadar yıllarını hapishanelerde geçirecek, oradan oraya savrulup duracaktı. Ancak romantik komünist hapishane yıllarında dahi umudunu kaybetmemiş ve bugün bilinen birçok eserini o yıllarda kaleme almıştı. Hapishane hayatı boyunca ilk başlarda ona komünist olduğu için ön yargıyla yaklaşan mahkumlar, kısa bir süre sonra onun ne kadar babacan ve sıcakkanlı bir insan olduğunu fark edip onunla sıkı dostluklar kuracaktı. Nazım Hikmet kendi vatanında geçirdiği yıllarda hakkında onlarca dava açılmış, defalarca tutuklanmış ve yıllarca hapislerde yatmıştı. Onun adına bin dokuz yüz kırkların sonunda birçok uluslararası af kampanyası yapılmış, Sovyetler Birliği'nin de bu kampanyalara öncülük etmesiyle Nazım'ın esareti uluslararası kamuoyunun gündemine taşınmıştı. Çeşitli Sovyet ve Doğu Avrupa ülkelerinde yürüyüşler yapılmış, Pravda gibi resmi Komünist Parti yayınlarında bu durumla ilgili makaleler yayınlanmıştı. İçeride Nazım Hikmet, dışarıda ise Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet gibi yazarlar da açlık grevi yapmakta ve af yasasının çıkması için mücadele etmekteydiler. Verilen mücadelenin bir sonucu olarak on üç sene beş ay hapis yattıktan sonra bin dokuz yüz elli yılında af ile serbest bırakılan Nazım, aynı yıl Kasım ayında Dünya Barış Kongresi'nde Barış Ödülü kazanmış, ancak pasaportu reddedildiği için onun yerine ödülü dünyaca ünlü komünist şair Pablo Neruda almıştı. Dışarı çıktıktan sonra ağır gözetim altında tutulan Nazım'ın devlet tarafından suikaste kurban gideceğinden ve sonunun değerli yazar Sabahattin Ali gibi olacağı konusunda şüpheler vardı. Nazım bu riski göze alamazdı ve istemeyerek de olsa o çok sevdiği yurdundan son bir kez daha ayrılmak için planlar yapmaya başladı. bin dokuz yüz elli bir on yedi Haziran günü bir botla Romanya Halk Cumhuriyeti'nin Plehanov isimli gemisine yanaştı ve son kez ülkesine özlem dolu gözlerle baktı. Nazım Romanya'ya, oradan da son adresi olan Sovyetler Birliği'ne geçti. Bu esnada A B D'nin maşa olarak kullandığı dönemin Demokrat Parti yönetimi Nazım Hikmet'i Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkartmıştı. Nazım ise ülkesinde olan olayları büyük bir üzüntüyle takip etmekte, özellikle Demokrat Parti'nin Türkiye Cumhuriyeti ordusunu hiç tanımadığı bir coğrafyaya A B D için savaşa göndermesine ateş püskürmekteydi. Nazım, emperyalizme uşaklık için girişilen Kore Savaşı'nı şu şekilde eleştirmişti. Ülkem Amerikalılar tarafından işgal edilmiş. Türkiye'm A B D emperyalizminin kolonilerinden biri haline gelmiştir.
Bütün Anadolu A B D'nin askeri üssüne dönüşmüştür. Ülkemi Amerikan emperyalizmine satan hainler onu deniz aşırı efendilerinden gelen emirlerle bir ölüm fabrikasına çeviren bir avuç sömürücü, ağa, bankacı, büyük tüccar, emekçilerin çocuklarını ailelerinden kopararak Kore'ye savaşmaya göndererek suç ortağı yapmışlardır. Çocuklarımız Amerikan üniformaları giydirilmiş, Amerikan silahlarıyla donatılmış ve A B D'li generaller Koreli çocukları, kadınları, ihtiyarları öldürmeleri için onlara emirler veriyorlar. Sovyetler Birliği'nde politik görüşleri adına mücadele vermeye devam eden Nazım Hikmet, Sovyet ve Doğu Avrupa halkları tarafından sevgiyle karşılanmış, sosyalist halkların kalbinde yer edinmişti. Nazım, ölene kadar Sovyetler Birliği'nde ve sosyalist ülkelerde yaşamış, ülkesine dönememişti. Sovyetler Birliği'nde geçirdiği bu yıllarda onlarca şiir, yazı ve tiyatro oyunu yazmış, sanatla bağlarını asla koparmamıştı. Sovyet Birliği'nin sanat ve dil politikası gereği yazılan eserler ve kitapların büyük bir çoğunluğu yüzü aşkın farklı dile çevriliyordu. Nazım Hikmet'in eserleri de bu politikadan payını alacak ve birçok farklı dile çevrilecekti. Ancak ana yurdu olan Türkiye'de vatan haini olarak görülen şairin kitapları yasaklı olmaya devam edecekti. Nazım bunu otobiyografi şiirinde şöyle aktarıyordu. Yazılarım otuz kırk dilde basılır. Türkiye'mde Türkçemle yasak. bin dokuz yüz elli üç yılında Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin önde gelen isimlerinden Stalin'in ölmesiyle Nazım Stalin'i anan bir şiir kaleme almış, onun kaybının Sovyet halkları için ne kadar büyük bir yas olduğunu anlatmıştı. Stalin öldükten kısa bir süre sonra Sovyet iktidarını gasp eden revizyonist Hruşçev ve çevresi bin dokuz yüz elli altı yılında gizli yirminci Parti Kongresi konuşmasını yapacak ve Stalin'in teorik, ekonomik ve siyasi mirasına saldırmak için tüm koşulları hazırlayacaktı. Marksizm-Leninizme bağlı tüm kadrolar bin dokuz yüz elli üçten sonra tek tek tasfiye edildiği için karşısında güçlü bir muhalefetle karşılaşmayan Hruşçev, neredeyse Sovyetler Birliği tarihindeki tüm eksik ve hataları Stalin'in haznesine yazdıracak ve kanıtı olmayan suçlamaları dahi hararetle savunmaya devam edecekti. Döneminin revizyonist Sovyet liderliği ve sosyalist hareketleri de bu anti-Stalin kampanyalarını sosyalist kadrolara bir reform ve özgürlük hareketi olarak satmış, Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde yıktırılmasına giden sürecin ilk taşlarını döşemişti.
Bu saldırılar sadece Stalin'in siyasi mirasına saldırmakla kalmamış, ancak daha önemlisi Sovyetler Birliği'ndeki sosyalizmin ekonomik temellerini yavaş yavaş yıkacak bir dizi politikayı da devreye sokmuştu. Kısa bir süre sonra anti-Stalin ve gizliden gizliye büyüyen anti-Leninist akım birçok yazar gibi Nazım Hikmet'i de etkileyecek ve bazı eleştirel şiirler yazmasına zemin hazırlayacaktı. Revizyonizmin tam anlamıyla şahlanışa geçmiş olduğu bir dönemde Nazım'ın Stalin'e karşı böyle bir şiir kaleme alması dünyadaki Marksistler tarafından hayal kırıklığı ile karşılanmış ve bu tarz çalışmalar revizyonist siyasetçilerin ekmeğine yağ sürmüştü. Nazım bin dokuz yüz elli üç yılında tüm emekçi halkların dostu olarak andığı Stalin'e bin dokuz yüz altmış bir yılında "Çek bıyıklarını çorbamızdan" diye sesleniyordu. Romantik komünist bin dokuz yüz altmış üç yılında Moskova'da üç Haziran günü kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Artısı ve eksisiyle Türkiye devrimci tarihinden ve uluslararası sosyalist sanat tarihinden mavi gözlü değerli bir şair geçmiş, mücadele dolu yıllarına birçok kitap, oyun ve şiir sığdırmıştı. Dönemin birçok sosyalist ve ilerici, yazar, ressam ve sanatçıları Nazım'ın ölümünün ardından acılarını paylaşmış, onu bu son yolculuğunda son kez selamlamıştı. Ünlü şair Pablo Neruda ise ona ithafen yazdığı bir şiirle elveda diyecekti. Ölümünden bir süre sonra Sovyetler Birliği onun adını ve resmini Sovyet pullarına basmış ve gelecek nesillere bu mirası aktarmak için adımlar atmıştı. Tüm bunlar olurken Nazım Hikmet'in anayurdu olan Türkiye'de devlet tarafından hain olarak fişlenmeye ve eserleri yasaklı tutulmaya devam ediyordu.